Bir kişiyi daha e, trafiğe kurban verdik ve böylelikle rakam tam yirmi oldu. Ve bunlar böyle rakam gibi geliyor değil mi? iki, sıfır yan yana, bunlar böyle rakam. yirmi tane isimden bahsediyoruz. yirmi tane acılı anneden, babadan, eşten, çocuktan, kardeşten, arkadaştan bahsediyoruz. Anlatabildim mi nereden bahsediyoruz? Yani sadece yirmi tane e, rakamdan bahsetmiyoruz. Candı ya bunlar. Her eve düşen ateş bu şimdi. Daha ilk dört ayında yılın, iki bin yirmi beş yılının daha Nisan ayının, Nisan ayındayız. İlk dört ayında olarak hesaplarsak, gerçi daha yılın, ayın bitmesine çok var bu sürenin içerisinde, korkumuz o. Ama yani çok yüksek bir rakam yirmi. Geçen yıl bir yılda elli kişi hayatını kaybetmişti. Bu yıl daha Nisan ayının yirmi dördündeyiz ve yirmi kişi hayatını kaybetti. Gerçekten artık böyle pes noktasındayım. Ee, bu trafik kazaları konusunda konuşunca da tekrar işte sürekli aynı şeyleri, sürekli aynı şeyler oluyor çünkü bu ülkede esas rahatsız edici nokta o. Sürekli aynı şeyler oluyor.